Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Arka Sokaklar videosuyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Dizimiz biliyorsunuz yayından kaldırılacak mı soruları çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, sadece yayın durdurma cezası aldı ve cezamız da tamamen bitti. Peki önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Dizimize böyle bir ceza gelebilir mi? Yani tamamen Arka Sokakları kaybedebilir miyiz? Merak etmeyin, herhangi bir şekilde şu anlık öyle bir durum yok. Dizinin yayından kaldırılması gibi bir durum olacağını ben sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü reytinglerimiz gayet iyi durumda ve herhangi bir şekilde de arkadaşlar e, artık e, hata yapacaklarını sanmıyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki sezonda e, bizim dizimiz böyle giderse önümüzdeki sezonda da devam eder arkadaşlar. E, ekibin başına zorlu olaylar gelecek. Ekibi zorlu bir süreç bekliyor. Önümüzdeki haftaki bölümlerde bununla ilgili de detaylar geldikçe de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Arka Sokaklar hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Sağlıcakla kalın.